Hadi lan hadi.
Hadi ya, tamam mı?
Tamam, bir yakın şunu.
Tamam.
Yaksana. Ha?
Geldi mi?
Güzel oldu değil mi lan? Ha?
Evet.
Güzel.
Nasıl olmuş abi?
Hoş geldin 20 ne lan?
Ya aslında onu 2009 yapacaktık.
Ampul yetmedi.
Yetmedi ampulümüz.
Hoş geldin 09 yazsaydınız bari.
Doğru lan.
Evet, öylesi daha mantıklı olabilirmiş gerçekten.
Çok komik ya.
<laughs> Ne gülüyorsunuz lan? Heheymiş.
Burada mı oturuyorsun? Aslanım benim.
Abi, piyango çekilişi başlıyor abi.
Gelin gelin hadi. Başlıyor mu?
Gel.
İşte şimdi yılın en heyecanlı anı geldi.
Allah.
Büyük ikramiyenin çekilişi başlıyor sayın seyirciler. Bakalım bu yılın milyoneri kim olacak? Heyecan dorukta. Ve şimdi kürelerimizin ilkini döndürmeye başlıyorum.
Hadi bakalım.
İlk sayımız düşecek birazdan.
Kısmet işleri bunlar.
Ve ilk sayımız 5.
Evet, süper be. Evet.
Tuttu.
İkinci topumuz da düştü ve ikinci topumuz 1. Üçüncü sayımız 2. Ve dördüncü sayımız tekrar 1. Beşinci sayımızsa 5. Altıncı sayımız da belli oldu. Altıncı sayımız 8. Ve artık son sayıyı bekliyoruz.
Hadi. Hadi oğlum.
İşte son sayımız geliyor.
Hadi hadi hadi.
7.
Rıfkı zengin oldun oğlum. Rıfkı.
Aferin oğlum Ferruh.
Değil mi abi? Sağ ol. Buna kafa diyorlar oğlum işte.
Ya, aynı kafa 20 yazıyor oraya. Aynı
Onu ben de anladım gerçekten.
Alo. İşlem tamam.
Büyük adamsın.
Bilet bende.
Sağ olun.
Yarın gelip alabilirsiniz.